Herkese merhaba arkadaşlar. Saat gecenin üç buçuğu. Aha köpekler. Umarım karışmazlar bana. Eyüp uçtu gitti. Karışmadılar.
Lan akşam akşam gidiyorduk ya. <laughs> Amına koyayım.
Evet. Fener'e doğru devam. Ay, önüne bak.
Önüne bakıyorum onlar var.
Aynen biz şeridimizdeyiz. Doğru söylüyorsun ama
Abi yola bak ya.
şu ağaçlara bak, şu yola bak.
Tülay!
Kim?
Tülay!
Tülay kim lan? <laughs> Hadi Eyüp, abanalım biraz.
Bu zincirle ne kadar abanırım?
Çok rüzgar var karşıdan esen. Çok aşırı hem de. Burada bayağı bir keskin viraj var. Sal gitsin abi.
Evet. Fener'e geldik. Tosyalı Eyüpcan'la beraber.
Merhaba, günaydın.
Merhaba.
Yok zaten benim ilk şeyim K T M Cross'lardı. Bizimkiler sütümü helal etmem moduna geçince ondan sonra böyle devam ettik işte.
Abi bizimkiler de o moda girdi de bir gün elimde şu kaskla eve girdim.
Yok o bende var. O cross'lar var ya. O evde var. Hazırlıyordum yani, altyapıyı hazırlamışım kıyafetine kadar da bir cross kal kask kaldı elimde sadece. Başka bir şey kalmadı.
<laughs> Kullanmıyor musun?
Yok kullanmıyorum, duruyor öyle. Bazen arazi sürüşü, bir de benim öteki arazi M T V var. Bazen takıyorum böyle bir hevesle, kafayı bir yere girerim hesabı. Öyle yani. <laughs> Kışın bir ara kışın turlara gidiyordum öyle. Güzel oluyor. Takla atıyorsun, düşüyorsun, bir şey olmuyor. Kaskta güzel kalıyor.
Evet, onlarda hiçbir şey olmuyor ya.
Karda güzel gidiyor. Ne yaptın ya?
Tam köyün meydanına oturmuşsun. Dur aga. Ben şunları geçmesini biliyorum. Ben hemen ezelden Allah'ından bul çalayım. Evet, ezel. Allah'ından bul. Oo. Yavaş oğlum, yavaş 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 yavaş. Yol kötü. Çok fazla viraj var. Oo, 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 oo. Hep ca- camlara girdik. Neyse olsun. Patlasa patlardı şimdiye kadar. Yani köy yolu, daha fazla şey bekleyemeyiz. Bekleyemeyiz. Bundan iyisi olmaz köy yolu.
Rumeli Kavağı arkadaşlar. Buranın çıkışı da direkt Sarıyer'e, Sarıyer'e bağlanıyor. Ay! Oğlum köpek niye sana önüme atladı lan?
Bence onlar kaçıyordu.
Bir şey oldu mu köpeklere?
Yok, köpeğe bir şey olmadı ya.
Bir şey yok değil mi köpeklerde? Lan köpek gene atladı. Bir şey var mı abi köpeklerde? Bir şey yok değil mi?
Herhalde oyuncu oynayacağız.
Oyun oynuyorlar. Beni öldüreceklerdi ama.
Ben de zor durdum ha.
Evet. Rumeli Kavağı manzarası arkadaşlar. Üçüncü köprü. Yavuz Sultan Selim Köprüsü. Karşıda da güneşten görünmüyordur muhakkak ama kale var. Yoros Kalesi. Yuşa Tepesi. Gemi Boğaz'dan Karadeniz'e doğru açılıyor. Ah. Merhaba. Günaydın, merhaba. Günaydın. Eyüp ayrıldı. Kendi yolunda gitti. Arada kaldım şu an. Heyecan yapmayın. Şeritten ayrılmayın yeter. Sağa sola sarkmayın yani. Heyecan yapmayın böyle yollarda. Kanala abone olursanız sevinirim. Bana destek olmuş olursunuz. Hoşça kalın.